Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ven-nesârâ ve's-sâbi'îne men âmene billahi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun.
Şimdi okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Daha yeni bugün geçtin. O yarın daha güzelini ver tamam mı? Gö- Gökçe Hanım bugün dersini vereceğim mi?
Evet.
Oku bakayım nasıl okuyorsun.
Elif, B, T, S, Cim, H, H, D, Z, Y,
Hı. Hı.
Z,
Hı.
S, Ş, S, Va,
Hı. Hı. Patlama nasıldı?
Va, Ta,
Ta. Diğeri ön üst diş.
Va.
Za. Heh, tamam. Evet dersini oku bakayım.
Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, R,
Hı. Hı. Tamam. Hı. Hı. Evet. Arı.
Z,
Yılan.
S,
Şelale.
J, S,
Ş. Hayır, şelale nasıldı? Şe.
S,
Şe. Saddam'ın köpek dişi.
S, V, V, Elif, N,
Tamam. Be Berat Bey, oku bakayım.
Dört.
Hı, oku bakayım.
Elif, B, T, S, C, H, H, D, S, N, Z, Şin, Şin, Va, Sa, Va,
Hı. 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 Tamam. Sa köpek dişi patlama ta.
Va, Ta, Va,
Tamam. Bu.
M, Ş I Va I F.
Ayn. Gayn. Diğeri F. F'ye kadar öğreniyorsun tamam.
Tamam.
Onur Bey bugün dersini verecek mi bize?
Evet.
Hadi oku bakayım.
E J F E Z N R D F M R V R M V R S
V. Hı. Yok canım bir dur.
E R N E Z N M
E, Z. Tamam Selime.
A G R T R B T M H E R E Ş F K S N M Z H H K
G. A. S, C, A. Tamam. K. S. Ni. M. Z. H. H. Tamam. Seyyid Ahmet Bey, dersini verecek misin? He?
E
İnşallah verirsin. Oku bakayım hadi.
E I Ü B B B T T T S S S
Hı. Hı. Tamam. Ayşegül Hanım dersi anlatacağım mı?
Evet.
İnşallah. Oku bakalım.
Dame, rame.
Hı. Hamat Bey, hiç yapamıyorsunuz. Nasıl olacak? Ne yapmalı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Sen de öğretemedin. Başından söyle bakayım nasıl yapıyorsun hadi.
E D V D R E R D
Tamam. D E V R A V Z N.
V R A V Z N.